<laughs> Tamam tamam. Elif. Önce merhaba de, açtım ben videoyu.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Elif niye kapatıyor gözlerini? Niye kapatıyorsun gözlerini Elif?
Sürpriz var.
Çünkü sürpriz var, değil mi? Dün Elif yine havuzda bir sürpriz kazandı.
Evet.
Şimdi kapatıyorsun gözlerini, hemen e, getiriyorum sana onu. Getirdim, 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 getirdim. Aç bakalım. Oho.
O açtım.
Aç aç, olur aç bak.
Bu ne?
<laughs> Bu, bu ne bu? Bu kocaman kutu. Hiç anlaşılmıyor değil mi ne oldu? He? Yardım edeyim mi sana? Bakalım ne çıkacak içinden. Bir tane buradan açalım. Şöyle bir tane buradan açalım. Bir tane buradan. Bir tane buradan. Bir de buradan açtık hepsini. Önce şu uzun şeyleri bir toplayalım şöyle. He. Hop. Onu da ver bana. Arkandakini de ver bana. Onu da ver bana. Heh, kalabalık yapmasın bunlar burada. Şimdi nasıl açacağız?
Aha.
Şöyle. Dur bakalım. Merak ediyorsun değil mi?
Evet.
Dur. Şöyle biraz daha açtırmıyorum hala Elif'e. Annesi geldi yardım etmek için. Hadi açın bakalım beraber.
O açtım.
Oho. Oho. Evet aç. Sen aç aç.
Aha.
Ne bu Elif?
Oho.
Evet.
Bunu anne, anne de bilmiyor bunu. Elif de bilmiyor.
Evet. Bu evet.
Evet.
Aha. Aha.
Aç bakayım. Aç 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 aç.
Aha. Aha.
Yavaş yavaş.
Bu evet.
Bu?
Çok güzel değil mi?
Evet. Evet, çok güzel.
Bu ev değil mi? Ev yapacağız bundan şimdi beraber. Elif'le. Bundan Elif'le ev yapacağız.
Evet, yapacağız. Evet.
Elif bak.
Bakayım.
Aha.
Göster bakayım.
Göster.
Aa, burada odalar var. Bak.
Evet.
Burada oda var. Burası? Burası mutfak herhalde Elif.
Evet.
Evet.
Bak mutfak. Burası mutfak. Orada. Burada Barbie'nin yatağı var. Değil mi?
Evet.
Burası pencere herhalde. Yo, mutfağın dolabı. Oo, burada kalpler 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 Barbie'nin.
Burada. E?
Ha? O da çatısı galiba Elif. Ha? Çatısı, bu da zemini.
Evet.
E, bir kullanma kılavuzu gibi bir şey yok mu? Nasıl nasıl yapacağız biz şimdi bunları?
Güzel.
Dur bakalım.
Şey.
Kim? Evet, yapabilir misiniz? Dur, hayır, şunları çıkaracaksınız üzerinden. Şunları çıkaracaksınız. Şöyle. Şurada da olacak. Dört tane. Evet. Dört tane. Heh. Dur.
Hadi.
Merhaba. Nasıl oldu?
Güzel.
Oldu mu?
Evet.
Heh.
Hadi güzel.
Şöyle demonte. Heh. Birazcık bunu al bakayım geriye doğru şimdi. Heh. Bence de çok güzel. Çatısı oldu arkadaşlar. Şöyle çatı. Bu da zemin herhalde değil mi alttaki?
Şimdi.
Şimdi şurası banyonun altına geliyor herhalde Elif. Şurası da odanın altına geliyor. Şöyle. Şöyle. Ha, da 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 da. Oldu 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 oldu.
Oyun biraz.
Şurası yukarıda. Arkasını açmıştım ben onu. Aa, yok, yok. Önce oraya geçireceğiz. Heh. Zemini tamam. Zemini tamam. Orta kat da tamam. Şimdi orada şurada şu tarafta mutfak var bak, görüyor musunuz?
Evet.
Şurada, bu da mutfağın parçası. Onlar ne olacak Elif?
Cupcake. Sonra, sonra Elifçik.
Hı hı. Sonra kızım, sonra babacığım. Dur. Şunlar, şu da mutfağın parçası. Bunu nereye koyacağız? <laughs> Ev gidiyor arkadaşlar yavaş yavaş. Mutfağı yaptık oraya. Şurada gardırobu da koyduk. Şimdi buzdolabı. Hepsi kağıttan, kartondan.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Barbie'nin evi Elif bu.
Evet.
Barbie çakmak taşı çok seviyormuş. Bir de Mickey Mouse'u çok seviyormuş. Onun için her yerde Mickey Mouse, çakmak taşın resimleri var.
Aa, ama biz gideceğiz.
Cup, cupcake'i mi koyacaksın oraya? İyi koy hadi bakalım, koy tamam.
Evet.
İki saattir bekliyorsun orada onları <laughs> koymak için. Çok önemli bir mevzu, koy. Heh, buzdolabın da hazır Elif. Onu nereye koyalım?
O, o, o ben seçeceğim.
Tamam sen. Ha, bence onu ha, oraya mı koyacaksın? Ama o zaman yatak odasına doğru geçmiş oluyorsun.
Buzdolap burada.
Bence buraya koyacaksın. Heh, evet bak güzel oldu şimdi. Bu ne?
Aa, vanna.
Aa bak bu bu şey, bu banyoya koyacağız Elif bunu.
Ben aşağıda.
Evet.
Bu da. Hayır bu da.
Elif bu da hazır bak. Aynı senin çekmeceli şeye benziyor. Nereye koyalım bunu? Sonra sen bunların yerlerini değiştirirsin babacığım be. Ben olsam bak şu cupcake'i buraya alayım. Onu da buraya koyalım şöyle onun yanına. İki tane dolabı yan yana. Bak öyle koydum. Heh, Elif.
Ne?
Bak bu divanlar bir enteresan, <laughs> enteresan oldu.
Bak bitiyor.
Bak bu üçlü, o birli. Hı hı. Aa bu da yatak.
Bu yatak.
Şimdi yatak yapacağım ondan dursan.
Anne.
E, o da mı gelecek oraya?
Evet bu anne.
E, iyi de Barbie'yi getirseydin sen niye başka bebekleri getiriyorsun?
Bu ben istiyorum bunu.
E bu ev Barbie'nin evi.
Bu Elif.
<laughs> Doğru, bu Elif'in evi, doğru söylüyorsunuz.
Anne bu da.
Anne orada. O anne mi olacak?
Evet.
Ya bunun kızı da vardı. Nerede o kız?
Kızı.
Evet.
Kız.
Hatırladın değil mi?
Hı? Güzel. Al bak bunu da koy. Dur şunları bir bitirelim de ondan sonra hepsini sen kendin oynarsın. Dur sen. Ha, al bak sandalyede oldu. Bir tane de sandalyede bak burada var.
Evet.
Hı. Heh. Bitti arkadaşlar ama biz de bittik var ya. Yani yaklaşık bir saatten beri uğraşıyoruz. Bitti. Şimdi burada e, ne var? dört, yedi tane mi sandalye çıktı?
Evet.
Bence sekiz olması lazım sandalye. yedi mi çıktı? Evet, böyle bir tane yemek masamız var. Değil mi Elif? sekiz tane, yedi tane sandalyemiz çıktı. Burada bir tane takımımız var. Böyle bir oda takımı, oturma odası takımı. Küçük sehpası ve koltukları var. Ondan sonra şu e, yemek masasının arkasında işte buzdolabı var. Bir mutfak yani orası. Öyle yapılmış. Ondan sonra bu aşağıda lavabo var, banyo var. Buraya sen başka oyuncaklarını da koyabilirsin, küçük oyuncaklarını.
Bak bu oyun.
Burada da yatak odası var. Evet, orada bebek uyuyor şu anda. Barbie'yi getirsene, Barbie uyuyorsun.
Evet.
Burası Barbie'nin odası aslında. Bir yatak odası, masa, e, yatak var orada. Yan tarafında bir tane dolap var. Bakın onu da göstereyim ben size. Burası yalnız karanlık oldu artık, çok iyi görünmüyor. Burada bir tane dolabımız var böyle. Yatak odasına konuyor bu da. Değil mi Elif?
Evet.
Ondan sonra bir de orada altı çekmeceli bir tane çekmeceli bir dolabımız var. Güzel değil mi?
Kadar.
Hah. Aa bak sana küçük bebekler. Bu küçük bebekler bence bu e, oyun için daha güzel. Barbie'nin evi için daha güzel oynanır değil mi onlarla? Kaç tane senin öyle küçük bebeğin var? bir, iki, üç, dört tane var. Ha bir de bu var. Bir de bu var. beş tane var.
Evet.
Onlarla oynanır öyle. Hatta prenseslerle oynayabilirsin. Barbie ile oynayabilirsin. Barbie biraz büyük gelebilir gerçi bunun için de, bu ev için. Beğendin mi?
Beğendim.
Ha? En çok, ama çok uğraştırdı. Yani biz bunun bu kadar çok uğraştıracağını düşünmüyorduk. Bir de şimdi gidip bakacağım. Biz normalde bunu e, Barbie'nin evi diye aldık. Ve benim düşündüğüm her yeri pembe olacak, Barbie olacak falan. Ama öyle değil. İçinde mesela çakmak taşların resimleri var. E, Mickey Mouse'un, Mimi, Mimi'nin resimleri var. Bakın görüyor musunuz burada? Öyle değişik bir oyuncak. Ama Ama işin doğrusu çok şirin, şeker bir şey. Ve de çok pahalı da değil. Kartondan zaten yapılmış. Ee, elli dokuz liraydı galiba ya da elli liraydı. Öyle bir, öyle bir fiyata aldık. Çok kullanışlı, güzel bir şey. Bir de Elif çok sevdi tabii. Elif için tam böyle yaratıcı bir oyuncak oldu bu, değil mi Elif? Burada istediğin şekilde oyunlar oynayabilirsin, değil mi? Kendin yapabilirsin istediğin gibi oyunlar. Mesela neler koyabilirsin onun içine? He?
<laughs> Elif şu anda e, şeyi aklını kaybetmiş durumda. Düşünüyor şimdi neler yapacak, neler edecek. Çok beğendin değil mi Elifçik? Güzel bir sürpriz seçmişim sana bugün. He?
Güzel.
Güzel bir sürpriz. Ne aradığını sorabilir miyim? Çok meraklı meraklı bir şey arıyorsun ama.
Anne.
Anne, anne mi geldi? Anne çok büyük ama bu ev için be Elif. Büyük değil mi o anne? <laughs> Bence büyük o. Bence sen Barbie'yi getirsene.
Anne.
Ha, anne bak yatağa bile sığmadı o anne.
Anne.
Yataktan bile büyük geldi. Hem de o kostümüyle mi yatıyor? Büyük elbisesiyle mi yatıyor? Hı.
İki çocuk.
Küçük el, ha, küçük bebek de yatıyor yanında. Tamam, ikisi de yatsınlar, ikisi beraber.
İki.
İkisi beraber yatsınlar. Yani ee, biz beğendik oyuncağı işin doğrusu. Yani bu fiyata e, güzel bir oyuncak. Ama kurmak için bayağı bir uğraşıyorsunuz. İçinden hiçbir prospektüs çıkmadı. Nasıl kuracağımıza dair hiçbir kullanma kılavuzu veya bir şey çıkmadı. Kendimiz bulmaya çalıştık. Onun için de çok uzun sürdü. Yani yaklaşık bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika kadar uğraştık bunu kurmak için. Tabii şimdi Elif oynuyor. <laughs> Elif, bence bir arkadaşlarla da konuş. Sen baktın bak, bakıyorsun kendi kendine, kendin oynuyorsun ha?
Evet.
Kendin oynuyorsun. Bak bu kalpler çıktı bak sandalyelerin içinden. Bunları bir yere koyabilirsin. Bunları daha sonra bak başka bir şeyde kullanabiliriz. Hoş kalpler, kırmızı kırmızı. Görüyor musun kaç tane? Al. Arkadaşlara bay bay yapalım mı sen oynayacaksan?
Bye. Evet.
Daha devam edeceksen bay bay yapalım.
Bye bye. Görüşürüz.
Öpücük gönderelim arkadaşlara. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun lütfen. Videolarımızı izlemeye devam edin lütfen. Ve bir de yorum yazın lütfen bize. Biz yorumlarınızı okumayı çok seviyoruz.